Merhabalar, ben Hasan. Kocaeli Üniversitesi Elektrik Mühendisliği son sınıf öğrencisiyim. Bu videoda süt pastörizasyon projemize devam edeceğiz. Ee, bugün yapacağımız şey, görmüş olduğunuz e, buradaki holding tüpün buradaki holding tüpün bir alarm değişkeni vardı. Onu da şöyle göstereyim. Ee, burayı aşağıya alalım. Buradan alarma gelelim. E, holding tüpümüzün alarm değişkeni analogtu. Oradan analoga gelelim. Evet. Holding tüpümüzün bir alarm değişkeni vardı. Bu alarm değişkeninde e, genel gelen değerlere göre göstergenin altında bir yazının bir yazı yazdırtmayı düşünüyorum. E, bunun için de bir I O device tanımlayacağız. Bunun adını da tekrar e, şu, şu değer, bahsettiğim değerler bunlardı. E, seksen beş, seksen, altmış beş, altmış. Bu değerler bizim için önemliydi. O, bunu göstermek istiyordum. E, işte seksen beş ile seksen arasında olursa yüksek sıcaklık, altmış beş altmışta düşük sıcaklık ya da bu aralıkta değilse de normal sıcaklık olarak yazdırmak istiyoruz. Her ikisinin birden geldiği bir durum olursa da ki bunun için de sistem hatası yazdırtacağız. Şimdi bunu yapalım. Burayı kapatıyoruz. Buradan e, Communication'a gelip I O Device'e geleceğiz. E, ardından evet, e, buradan buranın adını Alarm Device yapıyoruz. E, number'ını on iki yapıyorum. Ardından protokole gelip yukarıda generic var. Oraya geleceğim. Evet. Bunu seçiyoruz. Ardından add deyip kapatıyoruz. Ardından buradan bir compile edelim. Bir problem var mı? Evet, herhangi bir sorunla karşılaşmadık. Ee, şimdi tekrar bizim grafik builder sayfamızı açıp şuradan bir text alıp dediğim gibi buraya bir normal sıcaklık yazdırtmak istiyorum. Tam olarak şöyle tıklayalım. Normalde yazmasını istediğim şey bu yazı olduğu için bunu yazdırtmak istiyorum. Bunu buraya tıklıyorum. Şimdi ayarlarına geleceğim. Bold ve on iki yapıp şöyle bir uygulayalım. Konumu için güzel. Hatta onu biraz şu göstergemizde biraz yukarıya almak istiyorum. Ee, buradan display value'ya gelip buradan multi state'e geleceğiz. Bizim e, iki ihtimal istiyorduk. Birinde yüksek, birinde düşük sıcaklık. Zaten normal kendi normal olduğu için şu C'yi sileceğiz öncelikle. C bizim işimize yaramayacak. Ee, buraya yazmamız gereken şey e, seçebiliriz ama neyse ben yazayım. H T A yazıp ya high ya da yine H T A yazıp buraya high high, hani iki daha da yüksek olan kısmını, bunu kopyalayalım. Çünkü B'ye de yazıp bunu low'una çevireceğiz. Burada ya low <clears throat> Pardon. Ya da low low yapacağız. Ee, burayı böyle gerçekleştireceğiz. Daha sonrasında burada e, A, A geldiği, A'nın olduğu durumda ne yazmasını istediğimizi yazacağız buraya. Dediğimiz gibi yüksek sıcaklık yazısının yazmasını istiyoruz. Yüksek sıcaklık. B'nin geldiği durumda ise düşük sıcaklık yazmasını istediğimiz ve her ikisinin olduğu durumda da karşılaşmayabiliriz ama yine de yazmak istiyorum. Sistem hatası yazmasını istiyoruz. Şuradan şurayı kopyalamak istiyorum. Ee, şimdi bunu renklerini belirleyeceğiz. Yine multistate diyeceğiz. Yine C'yi gelin silin. A'ya e, yazdırmak istediğimiz şey burası. Fill'den tekrar gelip A'ya bunu yazdırıyorum. Tek B'ye gelip tekrar C T R L C deyip B'ye de bunu yazdırmak istiyorum. Ee, normal sıcaklıkta yazım siyah yazsın istiyorum. Ee, yüksek sıcaklık geldiği zaman kırmızı flash da yanıp sönsün istiyorum. Düşük sıcaklıkta ise biraz daha soğuğu anımsatacak böyle bir maviyle yansın sönsün istiyorum. Her ikisinin olduğu durumda ise bu renk e, farklı bir renk olmasını istiyorum. Kırmızı var, mavi var. Zaten ikisi de ana renk olduğu için her, her, ne yaparsak yapalım kendisini belli edecektir. Yüksek sıcak e, hata durumunda mavi olarak göstersin istiyorum. Buraya da tamam diyoruz. Ardından variable text not found bulunamadı. Tamam, şu an bu tag bulunamamış. Bunun çözümünü yapıp dönüyorum. E, hatamız evet evet tamam, hatamızı buldum. E, hatamız burada. Biz burada tag tanımlayacağız, yazı değil. O yüzden onu yanlış almışım. Buradan buraya alacağız dediğim gibi. Başta böyle deyip yapmamam da. Evet, buraya da diğer ihtimalini alalım. Evet, bu şekilde yazmasını istediğimiz yazılar bunlar. A'nın B'nin olduğu durumlarda. Şimdi burayı tamam diye uygulayalım. Tamam diyelim. Tekrar compile edip çalıştırmak istiyorum. Compile'de göre sıkıntı çıkacak mı bakmak istiyorum. Tam bir problemle karşılaşmadık. Ardından run diyorum. Biraz yavaş çalıştı sistemimiz. Ben de dedim basmadım mı acaba diye kontrol ettim. Ee, şimdi bu değer bu değerlerle oynayarak, holding tüpümüzün değerleriyle oynayarak şimdi de koşulları görmek istiyoruz. Alarm ses çıkacak şimdi, onu kapatacağım ben. Rahatsız etmesin bizleri diye.
E, alarmları ben disable etmiştim önceki videomuzda. Onları enable edip devam etmem gerekiyordu. Başta zaten alarm sesini duymamamı da sonrasında onu yaptım, düzelttim. Şimdi yine video içerisinde bulunmasını istediğim için bir daha öyle yapacağım. <clears throat> Evet, şu an alarm seslerini duyabiliyorsunuz. Kapattım sesi. Yüksek sıcaklık. Ben disable etmiştim, o yüzden bir problem yaşıyordum. Normal sıcaklık ve düşük sıcaklık olarak göstergelerim bu şekildeydi. Aynı anda olduğu durumu zaten sağlayamayız demiştim. Ama olursa da sistem hatası olarak karşımıza çıkacak. Bu videoda anlatmak istediklerim bu kadardı. Ee, izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.